Küçük kurbağa Kıpır, kumsalda tek başına oturmuş, çok üzgün görünüyordu. O gün tüm kurbağaların büyük eğlencesi olan şeftali yarışı vardı. Ama Kıpır, bacakları titrediği için katılmaya çok gergindi. Kocaman dalgaların vurduğu, ışıl ışıl parlayan plaj normalde onu çok mutlu ederdi. Arkadaşı Deniz Yıldızı Simli onu neşelendirmek için geldi. "Neden bu kadar üzgünsün Kıpır?" diye sordu. Kıpır, "Yarışa binmek istiyorum ama çok korkuyorum. Herkes benden daha hızlı," dedi. Simli gülümsedi ve "Korkunu yenmek için sana sarılmak isterim. Birlikte bir çözüm buluruz," dedi. Simli Kıpır'ın omzuna dokundu ve onu sihirli deniz kabuklarının olduğu yere götürdü. Kabuklardan birine fısıldadı ve kabuk Kıpır'a doğru parladı. "Bu kabuk sana cesaret verecek. Şimdi git ve eğlen," dedi Simli. Kıpır kabuğu aldı ve içindeki güçle cesaretlendi. Hızla plaja koştu. Şeftalisini kaptı ve yarışa katıldı. Yarışı kazanmasa da cesareti sayesinde çok eğlendi. O gün Kıpır, korkularını yenmenin en güzel yolunun arkadaşlarının sevgisi ve biraz cesaret olduğunu anladı.